Bizim taleplerimiz nettir. Az önce burada Şahkulu Dergahı Vakfı'nın başkanı da konuştu. Bence çok da güzel bir şey söyledi. Buradan çıkan sonuç bildirgesine ihtiyacı olduğunu söyledi. Buna kulak vermemiz gerekiyor ve buradan çıkacak olan sonuçla beraber mutlaka ve mutlaka Alevi, Bektaşi, Kızılbaşların taleplerini alt alta sıralayarak bu toplantıya gidecek olan kurum temsilcileri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a vermeden evvel mutlaka basına bizim taleplerimizi çok açık ve çok net bir şekilde söylemelidirler. Bu basına verilecek olan bizim taleplerimizden orada bulunan canlarımız asla geri durmamalı ve asla taviz vermemelidir. Burada dün Ayhan Yalçınkaya hocam bir şey söyledi. Dedi ki Alevilerin talepleri Sünnilerin kayıpları değildir diyoruz ama Sünnilerin de kayıplarıdır. Hoca doğru söyledi. Ama bizler bu taleplerimizden vazgeçmemek durumundayız. Alevi, Bektaşi, Kızılbaşların talepleri Sünnilerin merhametine bırakılamaz. Bunlar bizim haklarımızdır ve bunları almak zorundayız. Sevgili canlar, burada bulunan öncelikle karşımda durdu gördüğüm başkanım, İsmet Kurt Başkanım, Celal Fırat Dede Başkanım, Cuma Erçe Başkanım, Haydar Baki Doğan Başkanım, Hüseyin Mat Başkanım, hepinizin burada bir de Cengiz Başkanımız vardı, Cengiz Demir. Bakın burada bir araya bizi getirdiniz ya. Özür diliyorum, divandaydım Nevin abla, kusura bakma. Evet Nevin abla, hepinizin, Ercan Başkan da orada. Evet, hepinizin, madem ki siz bizi burada bir araya getirdiniz, madem ki Alevilere, Kızılbaşlara, Bektaşilere umut oldunuz, bilin ki tarladaki ırgatların, Çukurova'da çalışanların, kentte, fabrikalarda işçi olarak çalışanların, devlet dairelerinde odacı olanların, öğrencilerin, kentlerdeki Alevilerin, köylerdeki Alevilerin iki elleri bu saatten sonra sizlerin yakasındadır. Bakın bu sorumluluğu taşıyacaksınız ve bu birlikteliği bir daha bırakmayacaksınız. Ve buradan hepinize sesleniyorum. Alili Aleviler, Alisiz Aleviler, Allah'lı Aleviler, Allahsız Aleviler, Teberler, Abdallar, Arap Alevileri, Bektaşiler, Kızılbaşlar, bu birlikteliği bırakmayın, bu birlikteliğe sahip olalım. Gelin bir olalım, diri olalım, iri olalım. Aşk ile.